Evren nasıl başladı? Big Bang ve kozmik enflasyonun sırrı. Başlangıcın başlangıcı. Zaman başlamadan önce ne vardı? Mekan bile yokken. Bir hiçlik mi? Yoksa her şeyin içinde gizlendiği bir potansiyel mi? Evrenin hikayesi, bilinen fizik yasalarının sınırlarını zorlayan bir anla başladı. Biz ona büyük patlama diyoruz. Ama hikaye orada bitmiyor. Hatta asıl gariplik patlamadan hemen sonra başlıyor. Bölüm bir. Big Bang nedir? Ne değildir? Big Bang genelde devasa bir patlama gibi anlatılır. Ama bu yanlış bir betimleme. Big Bang, uzayın her noktasında aynı anda başlayan bir genişleme süreciydi. Evrenin ilk hali bir tekillikti. Sonsuz yoğunlukta, sonsuz sıcaklıkta. Ama sonra bir anda genişlemeye başladı. İlk parçacıklar, ilk kuvvetler, ilk ışık bile bu genişlemeyle oluştu. Peki ya ondan hemen sonra ne oldu? İşte burada devreye giren şey, fiziğin en ilginç teorilerinden biri. Kozmik enflasyon. Bölüm iki. Kozmik enflasyon, evrenin delice şişmesi. Big Bang'ten sadece on katrilyon altı yüz altmış saniye sonra evrende olağanüstü bir şey oldu. Evren, ışık hızından daha hızlı şekilde genişlemeye başladı. Bu genişleme o kadar hızlıydı ki, evren bir atom boyutundan portakal boyutuna değil, galaksi boyutlarına sadece on katrilyonuncu saniyede ulaştı. Bu sürece biz kozmik enflasyon diyoruz. Ve bu sadece bir detay değil, evrenin bugünkü yapısının anahtarı. Bölüm üç. Neden bu kadar hızlı genişledi? Enflasyon, kuantum alanlarındaki enerji dengesizliklerinden doğdu. Özellikle de şişirme alanı, inflaton field olarak adlandırılan varsayımsal bir enerji alanı, evrenin bu şekilde genişlemesine neden olmuş olabilir. Kuantum seviyesindeki titreşimler, enflasyon sırasında evrenin her yanına dağıldı. Bu dalgalanmalar galaksilerin yapı taşları oldu. Bölüm dört. Enflasyon olmasaydı ne olurdu? Bugün gökyüzüne baktığımızda her yöne neredeyse aynı sıcaklıkta ışık görüyoruz. Bu gözleme kozmik mikrodalga arka planı diyoruz. Eğer enflasyon olmasaydı bu kadar uzak noktaların birbirinden bu kadar haberdar olması imkansız olurdu. Işık bu noktalar arasında yolculuk edecek kadar zaman bulamamış olurdu. İşte bu paradoksu çözen şey, kozmik enflasyon. Bölüm beş. Enflasyonun kanıtları ve günümüz. iki bin on dörtte BICEP iki teleskobu enflasyonun izlerini gösterdiğini düşündüğü bir B-mod polarizasyonu keşfetti. Ancak sonradan bu sinyalin galaksimizdeki tozdan kaynaklandığı ortaya çıktı.
Yine de kozmik arka plan radyasyonunun dağılımı enflasyonun izlerini taşıyor olabilir. Planck uydusu bu konuda çok değerli veriler sağladı. Bölüm altı. Enflasyon nereye götürüyor? Çoklu evrenler teorisi. Bazı teorilere göre enflasyon sadece bizim evrenimizle sınırlı değildi. Sonsuz enflasyon modeline göre bizim evrenimiz sadece tek bir baloncuk. Bu da demek oluyor ki başka evrenler başka fizik yasalarıyla var olmuş olabilir. Evrenimiz belki de sadece bir tanesi. Bölüm yedi. Evrenin sırlarıyla yüzleşmek. On üç nokta sekiz milyar yıl önce başlayan bu yolculuk belki sonsuza kadar sürecek. Ve biz bu yolculuğun küçük ama bilinçli yolcularıyız. Evrenin doğuşunu anlamaya çalışmak, kendimizi anlamanın da bir yoludur. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz.